Çok mutlu oldum abi, ellerine sağlık. Teşekkür ederim abi. Sizin varlığınız yeterli.
Yani İşitme engelliyim. Bugün Dünya Engelliler Günü. Seni severek izliyorum. Dudaklarını okuyarak anlamaya çalışıyorum. Seninle V S atmak hayalim. Bugün de çok mutlu edersin beni. Yenersen yüz K like gelsin demiş Rahan. Evet arkadaşlar, bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Toplumumuzda engellilik konusunda farkındalık oluşturması ve engellerimizin sorunlarının çözümüne katkı sağlaması temennisiyle tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, bu arkadaşımız mutlu olacağını söyledi. Bizimle V S atarsa bizi izliyormuş. Dudaklarımı okuyarak işte, e, benim dediklerimi anlamaya çalışıyormuş. Kendisi konuşabiliyor ama duyamıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rahan'ı I D'sini istedik, ekledik oyundan ve lobime davet ettim. İsteğimi kabul etti, geldi. Şimdi arkadaşlar beni duyamıyor, işitme engelli arkadaşımız. O yüzden ben ona yazacağım, o da sesini aç diyeceğim. Sesi açabilir misin? Konuşabiliyor ama duyamıyor arkadaşlar. Gerçekten sesin gelmiyor.
Abi geliyor sesim. Geliyor mu?
Şimdi sesin geliyor. Nasılsın?
Hamdolsun abi, siz nasılsınız?
Çok şükür. Ben de çok iyiyim. Seninle tanıştığım için. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bütün engelli vatandaşlarımıza ve ailelerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet abi. Teşekkür ederim abi.
Hayalini gerçekleştirebiliriz. V S atalım. Tam sayılı seninle. Mutlu olacaksan eğer.
Mutlu olurum abi.
Tamam, oda kuruyorum. İstek atacağım. Gel bakalım. Beni yenebilecek misin? Görelim.
Elimden ne geliyorsa yeni bilmeye çalışacağım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Toplumumuzda engellilik konusunda farkındalık oluşturması ve engellerimizin sorunlarının çözümüne katkı sağlaması temennisiyle tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, bu arkadaşımız mutlu olacağını söyledi. Bizimle V S atarsa bizi izliyormuş. Dudaklarımı okuyarak işte, e, benim dediklerimi anlamaya çalışıyormuş. Kendisi konuşabiliyor ama duyamıyor arkadaşlar. Bu arkadaş bizle çok mutlu olacakmış V S atarsa. Böyle bir hayalini gerçekleştirmek için V S atacağız. Hadi bakalım, şöyle ben hemen çıkayım, oda kurarım, davet edeyim. Ya gerçekten güzel insan ya. Saygılı, sevgili, konuşmasından belli yani. İstek atalım, videomuza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü dediğimiz gibi arkadaşımızın hayalini yerine getireceğiz inşallah.
I need a weapon.
Bakalım. Zınk.
Zınk.
First point for the red team.
Helal. Güzel de oynuyor bak ha, maşallah. Hadi bakalım. Güzel güzel güzel. Ses kasmamasına rağmen gerçekten efsane oynuyor. Helal olsun vallahi. Hadi bakayım be. Zınk. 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 Arkadaşlar hayatta her şeyin kıymetini iyi bilin. Gerçekten bak. Yani yani bu arkadaşımızın engeli düşünsenize, yani duyamıyor ya, duyamıyor. Yani duyamamak hadi neyse ama göremeyen, yani ne tür engeller var ya, biliyorsunuz, görüyorsunuz hep. Yani gerçekten hayatın her şeyin kıymetini bilin arkadaşlar. Zınk. Zınk. Şuradan şöyle kaysak zınk. Bak ses kasamadığını buradan anlamış olmanız lazım. Ben bu tarafa kaydım. Buraya bakıyordu, gördünüz değil mi? Gerçekten. Hadi bakalım devam. Come on baby everybody yes tıgıdık. Arkadaşlar sizlerden ricam, bu videoya şöyle like atabilirseniz çok memnun olurum. Yani bu video güzel bir izlenme alırsa, yani bu videodan e, gelecek olan şeyi ben gerçekten bu arkadaşa şey yapmak istiyorum. Bağışlamak istiyorum. Kendi kendim de üstüne bir şeyler katıp o şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Sizlerden ricam arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Biraz yoralım mı arkadaşı? Biraz bastıralım mı şöyle? Ne diyorsunuz? Hani bizim şöyle, yani ben biraz helal, güzel. Vallahi güzel oynuyor ha. Devam, biraz yoralım, biraz yoralım. Hadi bakayım be. Devam. Come on baby everybody yes tıgıdık. Benimle de M yirmi dört V S atmak isteyen arkadaşım varsa takip edip yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Hadi bakalım, zıngıldatmaya devam. Ama bu arkadaşı zıngıldatmayacağız arkadaşlar. Hadi bakayım be. Zınk. Biraz şöyle yoralım arkadaşımız ama, değil mi? Hadi bakalım. Zıngıldatmaya devam. Arkadaşlar şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yani bu video gerçekten şöyle like atmayan arkadaşlarımız bir like atabilirsiniz. Kanalımıza abone de olursanız çok memnun olurum. Her gün akşam saat dokuz gibi genelde yayında oluyoruz. Buyurun gelin bekleriz. Hadi bakayım be. Zınk. Ben genelde P U B G Mobile içerikleri üretiyorum. Ee, yani oyun ağırlık olarak P U B G Mobile oynuyoruz. Ağırlık olarak klasik oynamıyorum. M yirmi dört V S yayınları yapıyoruz. Bu şekilde içeriğim benim. Yani ilk defa izleyen arkadaşlarımız da varsa anlatmak istedim. Devam, devam, devam. Hadi bakalım. yedi beş oldu. Devam. Biraz daha yoralım da. Zınk. Hadi bakayım be. Come on baby everybody yes tıgıdık.
Ama gerçekten ses kasamamasına rağmen gerçekten güzel oynuyor. Zınk. Helal. Güzel. Güzel güzel güzel. Hadi bakayım be. Şuradan tavayı fırlatıyoruz. Helal. Hadi bakayım be. Zınk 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 zınk. Arkadaşlar ben bu V S'yi zınk. Hadi lan. Hadi. Zınk. Nazar değirdik çocuğa, iyi oynuyor dedik. Hadi bakayım bir paşa. Zınk. Helal. Hadi bakayım bir. Come on baby, everybody yes dedik. Arkadaşlar ben Ispartalıyım. Sizler nerelisiniz? Memleketinizde bir yorumlara yazın bakalım. Belki hemşerimiz vardır. Evet, son sayımı geliyor. Son sayımı geliyor. Zınk. Zınk. Hadi bakayım bir.
Killing spree for the red team!
Helal. Arkadaşımız gerçekten efsane oynuyor maşallah. Hadi bakayım bir. Zınk.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hadi bakayım bir. Daha beş dakika var, bakalım ne olacak. Biraz yoruyorum arkadaşlar. Yani saldığımı fark etmesin arkadaşımız. Hadi bakalım. Come on baby, everybody yes tıkıdık. Zınk. Zınk. Hadi oğlum. Zınk. Aha mermi bitti. Onun da bitti. Ama bu benden önce değiştirecek. Zınk. Zınk. Hadi oğlum. Lan bir vur lan be. Hadi bakayım be. Zınk. Helal. Güzel. Arkadaşlar bir hayalim var biliyor musunuz? Yani gerçekten bir gün hani çok büyük paralar kazanıp böyle YouTube'da biraz daha yükselirsem, gerçekten güzel el, gelirler elde edersem, yani e, ben arkadaşlar yardım etmeyi gerçekten çok seviyorum. Yani elimden geldiğince ben çok seviyorum yardım etmeyi. Yani böyle engelli arkadaşlarımızı ben mutlu etmek, yardım etmek istiyorum. İnşallah Allah hakkımızda hayırlısını versin. Hadi oğlum bakayım bir. Hele vallahi yine bitti, öldük. Ay aleyhisselam. Selamımız verildi. Hadi oğlum bakayım bir. Zıngıldatmaya devam. Come on baby, everybody yes. Şuradan zıplıyoruz. Zınk. Biraz yoralım mı?
Zınk. Aha mermi bitti.
Killing spree for the red team!
Helal. Farkı biraz kapatalım. Durun bakayım, biraz terletelim. Gel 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 gel. Zınk. Zınk. Hadi bakayım. Devam. Ah. Naynini naynini yandan yandan. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben bu videoyu da izlene, izleyip like atan, yorum arka yorum. Hele vallahi ne güzel vurdu lan. Helal lan sana, aferin vallahi. Bu videoyu da izleyen böyle e, sonuna kadar izleyen arkadaşlarımıza e, R P hediye etmek istiyorum. üç kişiye, üç tane R P'si olmayan arkadaşlara R P hediye edeceğim. Bunu da arkadaşlar zaten buraya kadar izleyen arkadaşlarımız R P'yi bilebilecek. Hani R P çekilişi olduğunu bu videoda. Şimdi birazdan R P'yi nasıl vereceğimizi, kime nasıl vereceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım zınk. Şey yani ee, nasıl kazanacağınızı söyleyeceğim, anlatacağım. Zınk. Hadi bakayım bir devam. Come on baby everybody yes de gıdık. Zıngıldatmaya devam arkadaşlar. Zınk. Dur lan. Helal. Hadi bakayım. Devam devam devam.
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar söylüyorum. R P'yi nasıl halledeceğimizi. Instagram ismim Ayaz Gaming arkadaşlar. Instagram'dan bana e, bu videonun başlığını yazın. Bu videonun başlığını ilk yazan arkadaşımız, ilk yazan üç arkadaşımız kazanacak. İlk yazan demeyelim de şimdi videoyu sonradan da görür adam. Buraya kadar izler, ayıp olur. Oğlum adamı yeniyoruz lan, bir dakika. Anlatacağım videoda ben size nasıl olacağını. Helal. Hadi oğlum bakayım, zıngıldatmaya devam. Zınk. Arkadaşlar söylüyorum nasıl yapacağımızı. Şimdi Instagram'da Yes the Gıdık diye bir kanal var arkadaşlar. Yes the Gıdık diye benim profilime girdiğinizde Yes the Gıdık diye bir kanal var. Oraya katılın. Çekilişi oradan bildireceğim arkadaşlar. Nasıl olacağını, bu videoda kim kazandığını. Hadi vur beni. Zınk. Aha mermim bitti, onun da bitti. Zınk.
The red team doesn't have a lot of time left.
Helal. yirmi yapar herhalde. Zınk.
Ulan yanlışlıkla vururuz da.
The red team is in the lead.
Helal. Helal. Şuradan denk gelir mi? Hadi.
Killing spree for the red team.
Helal. Güzel. Güzel. Arkadaşımızın eline sağlık gerçekten arkadaşlar. Bizi yenmeyi başardı. Gerçekten güzel oynuyor. Kötü değil. Çoğu oyuncudan da gerçekten güzel. Ses kasamamasına rağmen arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Lobisine gidelim arkadaşlar. Bir de orada konuşalım. Ben yazayım. Arkadaşımızın eline sağlık diyelim. Bakalım bize neler diyecek, görelim bakalım. Şuradan yazalım hemen, alalım lobimize. Eline sağlık. Süper oynadın. Helal. Ellerine sağlık abi. Teşekkür ederim. Mutlu edebildiysem. Ses açar mısın?
Çok mutlu oldum abi. Ellerine sağlık.
Önemli değil kardeşim benim. Ben de çok mutlu oldum. Sağ ol, var ol sen. Benden bir isteğin, arzun olursa burada bir abin var artık.
Sen de abi. Teşekkür ederim abi. Sizin varlığınız yeterli.
Heh. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Ben de çok teşekkür ederim.
Siz de abi.
Görüşmek üzere. Seviliyorsun.
Görüşürüz abi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomuzu izlediyseniz her şey için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya da şöyle destek amaçlı, yani beğeni atabilirseniz çok memnun olurum. Beğeni atarsanız videomuz izlenir. Yani belki bu arkadaşa bir yardım etmek isteyenler olur. Yani yorumlarda gelir, ben bu arkadaşa yardım edeceğim, nasıl ulaşabilirim? Ses cihazı almak istiyorum bu arkadaşa gibi. Yani böyle şeyler de gelebilir, olabiliyor. Yani bir like bizim için zor değil arkadaşlar. Yapıştırın gelsin. Hadi bakalım. Çok teşekkürler her şey için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Come on baby everybody. Yes the gıdık.